Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Özellikle BAXI Luna iki yüz kırk Fi cihazlarına bakan arkadaşlar bu cihazı görür görmez hemen maziye gideceklerdir. Ama maziye gitmeyin, bu cihaz hala İstanbul'da e, yüzlerce binlerce e, bulunan bir cihaz. Ama bu cihazda benim çok karşılaştığım ve sizlerin de e, yanıldığınız, sizleri yanıltan diyelim bir arızası var. Bu görmüş olduğunuz altmış ışığı. Şimdi bu Luna iki yüz kırk Fi'ye biz on ışıklı olan model diyoruz. Bu ve buna benzer varyasyonlarda birçok Baxi'nin cihazı var. Şimdi buna on ledli diyoruz ve bu on ledli olanda da bir altmış problemi var. Bu altmış problemi kıymetli dostlar, müşteri size bunu gönderdiği zaman veya biri size sorduğu zaman hemen kafadan verdiğiniz cevap şu oluyor. Pompa ya da karttan yapar oluyor. Şimdi bunu dediğiniz zaman ezbere gitmiş oluyorsunuz. Ben her zaman söylerim. Bir arızanın cevabını söylediğiniz zaman şunu ekleyin yanına. Bana en fazla bunlar çıktı. Ama cihazın başında olmadan sana bir şey diyemem. Şunları şunları kontrol edersen bu senin için en mantıklı ve makul gidişat olur. Benim tecrübelerime göre şu şu parçaların şu şu şekilde kontrollerini yaptım ve çözmüştüm. Değişimle veya farklı bir işlemle. Şimdi bu makinalardaki altmış problemi dikkat ederseniz yuvarlak içerisinde bir üçgen, çember içinde üçgen, yani sirkülasyonu ifade ediyor. Pompayı, sirkülasyonu, yani bir çevrimi ifade ediyor. Şimdi bir çevrimin varlığından söz edebilmemiz için bizim o sistemin kusursuz bir şekilde işlemesi lazım. Buradan nereye geleceğiz? Eğer bu cihazın içerisinde herhangi bir işlem yaptıysanız, herhangi bir parça değişimi yaptıysanız, sistemdeki suyu boşalttıysanız, bir parçayı söküp taktıysanız ve sistem hava aldıysa eğer, bu zaman ne gelecek başımıza? Sistemin hava yapması. Bu zaman kelimesi de biraz farklı oldu bu arada. Sistem hava yaptığı zaman kıymetli dostlar, makinede sirkülasyon problemi yaşayacaksınız. Şimdi bu sirkülasyon problemini normalde yaşamamanız lazım. Yani eğer bir hava varsa sistemde sizin bunu yaşamamanız lazım. Çünkü sistemde bulunan hava purjörü sizin yerinize bu havayı sistemden atacaktır. Tabii genelde bunları kapalı bir şekilde bırakıyorlar ve kapalı olarak bıraktıkları için de sistem havaya atamıyor. Havaya atamayınca da cihaz altmış arızasına geçiyor. altmış arızasına geçince de siz başlıyorsunuz harala gürele parça değişimine vesaireye başlıyorsunuz veya Artık cihazla alakalı sıkıntıya giriyorsunuz. Hiç sıkıntıya girmenize gerek yok kıymetli dostlar. Şimdi biz burada bir arızanın çözümünden ziyade arızaya yaklaşımdan bahsediyoruz. Yani sirkülasyon arızasında hemen pompa diyemezsiniz. Yani bu sirkülasyon pompası ama doğrudan sirkülasyon bunun sayesinde oluyor demek doğru değil. Bu sistemdeki aktif sirkülasyonu sağlıyor. Bir de pasif sirkülasyon var. Yani sistemde hava olmaması, sistemde herhangi bir kirlilik olmaması, bunlar pasif e, sirkülasyondur. Sirkülasyon pompası ise bunu aktife geçirir. Şimdi buradaki hava purjörü çokça problem çıkartan, arızalanan parçalardan bir tanesi. Yani bu parçanın sağlıklı çalışmaması sizin cihazınızda yaşayacağınız sorunların en birinci sebeplerinden bir tanesi olacaktır. O yüzden kıymetli dostlar, hava purjörlerimizi e, değiştirelim. E, temizleyin demek istiyorum ama e, her zaman bu tarz cihazlarda hava, sirkülasyon e, önemli olduğu için ben değişiminden yanayım. Bu tarz ürünlerin değişimini yaparak sistemin daha rahat nefes almasını sağlayabilirsiniz kıymetli dostlar. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Sirkülasyon pompasının üst kısmında bulunan hava purjörü her zaman açık olacak. Kapalı olmasının hiçbir anlamı yok. Bir de ufak bir tüyo vereyim. Bu ürünleri bir kere açıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Yine cihaz sirkülasyon problemine devam ediyor. Sizden ricam aç kapa aç kapa aç kapa yaparak kıymetli dostlar içerideki havayı tam anlamıyla alın veya içerideki havayı alabilmek için yapmanız gereken bütün sıralamayı biliyorsunuz. Bunları yapın ve cihaza ondan sonra müdahale edin. Çünkü cihazın sirkülasyon yapabilmesi için sistemde hava olmaması lazım. Hava sirkülasyonun en büyük düşmanlarından bir tanesidir kıymetli dostlar. Herkese şimdiden hayırlı, bol bereketli haftalar diliyorum. Tekrar tekrar mutlu, huzurlu bir hafta geçirin. Bol bereketli kazançlarınız olsun. Bu hava purjöründen ihtiyacınız varsa bizlere yazabilirsiniz. Bizler de size en üst kalite ve profesyonel ürünlerle yardımcı oluruz kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.